Şu anda Ürdün'ün Zerka kentine bağlı askeri hava üssündeyiz ve T R T Haber olarak Gazze'ye havadan yardım bırakacak olan e, bu askeri nakliye uçağına bineceğiz. Bu soykırımdan önce Gazze'ye gelmiştim ve pek çok noktasında haber çalışmış. Şunu söyleyebilirim ki İsrail'in tüm ablukasına rağmen Gazze son derece hayat dolu bir yerdi ve e, insanın kendine son derece özgürlük hissettiği bir yerdi. İsrail'in ablukasının Türkiye'deki zor şartlara rağmen neredeyse şu an gözlerimin önünde ve gerçekten tanınmaz halde topyekün bir enkazdan bahsediyoruz. Sokakları, caddeleri harap olmuş, moloz yığınlarıyla kaplanmış halde gri bir toz bulutu tamamen sanki Gazze'nin üzerini kaplamış. Doğanın tüm renkleri Gazze'den silinmiş gibi. Ayakta kalan tek tük binaları ise sadece beton iskeletlerden ibaret noktalar. İçler acısı bir durum. Ağaç yok, çimen yok, kuş sesleri yok ve tek gördüğümüz şey e, tamamen gri'nin tonlarını görüyoruz. Başka hiçbir şey görünmüyor. Biz de T R T Haber olarak e, Gazze üzerindeki uçuşlara katılan tek Türk televizyonu olarak kameraman arkadaşım Osman Eken'in görüntüleriyle ilk kez e, Türkiye'de ekranlara götüreceğiz. Bunların görülmesi gerekiyor belki de, konuşulması gerekiyor. Bana öyle geliyor ki şu an iki milyondan fazla Filistinli soykırımın ardından sadece evlerini değil, sadece evlerini kaybetmediler. E, sevdiklerini kaybettiler, hatıralarını kaybettiler üzüntülerin arasında ve belki de en kötüsü insanlığa olan umutlarını kaybettiler.